Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sana.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. KUREYŞ Suresi Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş ilafihim rahleteşşitâi ve sayf. Felyabudu rabbe hâzel beyt ellezî at'amahum min cu'in ve âmenehum min havf. Sadakallahu azim. KUREYŞ Suresi yüz altıncı sure olup Mekke'de inmiş dört ayettir. Kureyş Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin adıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kureyş'i ısındırıp alıştırdığı, onları kışın Yemen'e ve yazın Şam'a yaptıkları yolculuğa ısındırıp alıştırdığı için, Kureyş'te kendilerini besleyip açlıklarını gideren ve onları korkudan emin kılan bu evin, Kabe'nin Rabbine kulluk etsin. Mekke'nin iki hususiyeti var. Bir ziyaret merkezi Kabe olduğundan dolayı, bir de ticaret merkezi. Belirli zamanları da oralarda fuarlar kurulur. Ve böylece muhtelif yerlerden gelen insanlar mallarını orada sergiler, satarlar. O aynı şekilde Kureyş suresinde de ifade edildiği gibi Mekkeliler yılda iki kez ticaret için dışarıya çıkarlar. Bunlardan kışın Yemen'e giderler, yazın da Şam'a giderler. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on iki yaşındayken amcası Ebu Talip ile beraber kendisinin ısrarı, amcasına en azından yardımcı olması, yüklerin indirilip bindirilmesinde, en azından hayvanların başında, yüklerin, eşyanın başında bulunma teklifi üzerine amcası kabul ediyor. Ve malum on, Buhayra-i Rahib'in bu sırada konaklıyorlar Şam'a varmadan ve bu sırada o Buhayra kendisine peygamber olduğunu, uzaktan takip eden, üstlerinde şemsiyelik yapan bulutun, buluttan dolayı ve Efendimizin iki kaburga kemiği arasında avuç içi gibi bir benin, peygamberlik mührünün olduğunu, amcası Ebu Talib'e aman ha Şam'a gitme, eğer Yahudiler görürse bunu simasından tanırlar, bu çocuğu öldürürler diye ısrarı üzerine o bu sırada satabildiği kadar amcası malı satıyor ve gerisin geriye Mekke'ye dönmüş oluyor. Onun içindir ki bu şekilde onların Bu manada iki türlü ticaret durumları var. Kışın Yemen'e giderekten, yazın da Şam'a giderekten böyle bir alışveriş içerisinde bulunmuş oluyor Mekkeliler. Evet, bu ayetin genel tahlilini yapacak olursak, Efendimiz bu sure ile ilgili faziletiyle ilgili Tergib ve Terhib adlı dört ciltlik Arapça, daha sonra Türkçe'ye de tercüme edildi. Arapçası bende vardı. Orada teşvik edici çok hadisler var. Ve cehennem gibi kötü günahlardan sakındırıcı da çok terhip diye ifade ettiğimiz hadis-i şerifler bulunmakta. Bunlar da aynı şekilde hadis kitaplarında surelerin fazileti bölümlerinde bulunmuş olmaktadır ki Efendimiz bu sure ile ilgili kim Kureyş suresini okursa Allah o kimseye on hasene bulu verir buyuruyor. Evet, tefsirlerde bu sure ile ilgili girişlerinde bu genel bilgiyi, malumatı oralardan tarih olaraktan aldım. Tarih arka planı ile ilgili verilmiş olan malumatları tefsirlerden hülasa olarak, özet olaraktan çıkarttım. Evet, bu surenin genel olaraktan izahı ile ilgili birinci kelimede li-ilaf Kureyş. İlaf elefeden türemiş. Sevmek manasına gelmekte. Dağıldıktan sonra bir araya gelmek, bir şeyi adet haline getirmek, ülfet, me'luf, ünsiyet edilen, alışılan me'luf aynı kökten hemen hemen gelmekte. Bu kelimenin oluşumuyla ilgili genel bilgi verilmektedir. Birinci ayeti kerime ile ilgili olaraktan. Evet, Kureyş Allah yani Allah kaynaştırıp alıştırdığı için ibadet edin bir derece demek istemektedir. Onların kabi, Kabe ve ticari seferler olaraktan yapmış olduğu, çünkü başka türlü bir geçim kaynağı yok. Medine'de o durum var. Medine biraz daha yeşillik, sulu bir arazi olduğu içindir ki ekim durumu orada var. Ama Mekke'de hakikaten iki bin on bir yılında Ramazan umresine gittiğimizde de gerçekten görmekteyiz. Kaya, yani otelde yapılacak kayalar ortadan kaldırılıyor. Ona göre evler, oteller vesaire yapılıyor. Her taraf. Onunla ilgili dönüşümde de televizyonda da bir sohbet yapmıştık. Hakikaten yani bir derece Mekke'de dünya yok. Medine'de var. Mekke'de bir disiplin var, bir ciddiyet var. Cenab-ı Hakk'ın evi, Beytullah. Oraya gidenler duyuful, duyufur Rahman, Allah'ın özel misafiri. Medine'de dünya var. Mekke'de bir samimiyet, ciddiyet, bir resmiyet var. Ama Medi- Mekke'de bu var. Ama Medine'de biraz samimiyet, sıcaklık, muhabbet var. Onun içindir ki Medine'de Efendimiz bulunuyor. Onun muhabbeti hakikaten. Mekke'de de Rabbimizin emiri, hakimiyeti, azamet ve kibriyası orada hakikaten görülmektedir. Allah Kabe'yi o saygıdeğer evi insanlar için hayat ve güven durağı yaptı. O saygıda, saygıdeğer evi ayı, kurbanı, boynu bağlı kurbanlıklarındaki Allah'ın göklerde ve yerle de olanları bildiğini ve Allah'ın her şeyi bilici olduğunu anlay- anlayın. Maide doksan yedinci aynı şekilde ayette, diğer Kasas elli yedi, Ankebut altmış yedi. Böylece o Mekke ve Kabe ile ilgili olaraktan ayet-i kerimelerde genel bilgi verilmektedir. Evet, Mekke mübarek belde. Mekke deyince, Kabe deyince ister istemez ilk etapta İbrahim Aleyhisselam, oğlu İsmail akla gelir. Allah Kureyş kabilesine kolaylaştırdığı ve alıştırdığı için, onları bir araya getirip kavga etmeden anlaştırdığı için. Yani aslında Efendimizin gelişiyle onları bir ülfet, ünsiyet, bir kardeşlik, bir sıcaklık ortamı içerisine gerçek, gerçekten Cenab-ı Hak sevk etmiş oluyor. Evet, Kureyş'e çok büyük imtiyazlar vermişti. Kureyş'e lütfedilen bu nimetler ki İbrahim Peygamber'in o duası da var. O duası hürmetine hakikaten birçok nimetlerin olmasını istemesi duası hürmetine gerçekten görmekteyiz ki dünyanın birçok taraflarından hakikaten birçok sebze, meyve, birçok yiyecek geliyor. Tabiri caizse madde olaraktan birçok para akıyor. Dünyanın her tarafından geliniyor. Çevrelerinde insanlar kapılıp götürülürken bizim Mekke'yi güven içinde ve kutsal bir yer kıldığımızı görmediler mi? Batıla inanıp Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar? Ankebut altmış yedi. Yani Cenab-ı Hakk'ın o ziyar, ziyaret merkezi ile o Mekkelilere sunmuş olduğu hakikaten buradaki o nimeti de hatırlatmış oluyor. Dünyanın her tarafından akın akın insanlar oraya gidiyorlar. Kışın Yemen'e, yazın Şam'a yaptıkları uzun ve yorucu ticaret yolculuğunu kolaylaştırdığı ve alıştırdığı için. Bir de o zamanı düşününüz. Yani o zamanki vaziyet itibariyle şimdiki gibi bu derece ulaşım aletleri, iletişim araçları o zaman da yok. İşte öyle bir durum içerisinde Cenab-ı Hak o nimeti yetini onlara göstermiş oluyor. Yaz ve kış seferlerinden kasıt yaz mevsiminde Kureyş'in ticari kafilelerinin serin bölgeler olan Şam ve Filistin'e gitmesi, kış mevsiminde ise sıcak olan Güney Arabistan'a gitmesi, Yemen'e gitmesi bu nimetini onlara Cenab-ı Hak hatırlatmış oluyor. Rahale ifadesi üzerine binmek, rihlet aynı kökten gelmiş oluyor. Devenin üstüne konulan şey. Kimi zaman deve, kimi zaman da evde üzerinde oturulan şey de kastedilmiş olur. Bu mana ile bunun izah ve beyanı. Kur'an'da ayrıyeten Yusuf altmış ikinci ayet-i kerimede de bununla ilgili orada da beyan buyurulmaktadır. Evet, yine ikinci ve üçüncü iklim ile ilgili tabii burada o var. Şam ve Yemen ifade etmiş olması, sayf ve şita yani yaz ve kış olaraktan bunu ifade etmiş olması, sıcak harra, soğuk berk, tabirler rüzgar, rih, yağmur, yıldırım, berk ve gök gürlemesi, raat, bulut, sahab gibi ifadeler Kur'an-ı Kerim'de bu gibi ifadeler yer almış olmaktadır. Meyve, cennetteki meyve adları, ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de aynı şekilde hayvanların adları, onlar Cenab-ı Hak onlar hakkında da bilgi vermekte. Burada da iklim ile ilgili olaraktan bu nimeti yetini onlara Cenab-ı Hak hatırlatmış oluyor.
Müşrikler tabii ki sürekli uzun süren puta tapma durumları sürekli bir şekilde, yani Allah'ın adını vermiş oldukları, kadın adlarını vermiş oldukları bazı putları aynı şekilde var. Putperest bir kavim. Süre sürekli yani puta tapan kavim. İşte Kabe'nin içerisinde üç yüz altmış tane put var. Hübel gibi büyük putları da ayrıyeten var. Ve Arapların inançlarıyla ilgili burada genel bir bilgi verilmiş olmaktadır. Yani putlar onların dünyasının en önemli şeyi. Hepsinin evinin önünde de ayrıyeten bir put var. O puta rahatlıkla tapabilmekte böyle bir inanç içerisinde. Hatta adamın birisi evinden çıkıyor. Her sabah normal standartlarda önce bir puta bir ibadet edilir, ondan sonra işine koyulur. Ve adam bakıyor ki affedersiniz bir tilki gelmiş putun üzerine bevlediyor. Adam bunu görünce Allah Allah, bir put ki kendi üzerine bir tilkinin pislemesinden dolayı kendisini koruyamazsa beni nasıl koruyacak diyerekten putu aldığı gibi yere çalıyor. Yani az bir düşünce neticesinde putların bir amacının, bir manasının olmadığını da çok rahatlıkla anlayabilirler. Evet, üç yüz altmış tane orada aynı şekilde fil durumu var. Böylece yani yine onlarda mesela o Ebrehe'nin kendilerine fil bir önceki surede fil Ebrehe'nin saldırmasından da güya bunu Allah'a değil de o putlara maalesef üzüntüyle ifade etmek lazım. O putlara. Oysa şairin dediği gibi kendisi muhtacı himmet bir dede. Nerede kaldı gayrı himmete, himmete de. Kelin ilacı olsa önce kendi kafasına sürermiş. Bir deprem olsa, sel olsa o put bırakınız başkasını korumak, kendisini korumaktan bile aciz. Allah'ın evi Kabe'nin Rabbi, sahibi, efendisi ve yöneticisi, yöneticisi olan Allah'a ibadet etsinler. Ona hiçbir şeyi şirk ortak koşmasınlar. Akılsız, şuursuz ve düşüncesiz o puta tapmasınlar. Ey Rabbim! İbrahim'in Kabe'yi yapıp temizledikten sonra bu şehri güvenli bir yer kıl. Halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları çeşitli ürünlerle rızıklandır. Bakara yüz yirmi altı. Hakikaten bu manayı orada gördük yani. Birçok yerden gelip nimetler orada hakikaten sergilenmekte. Geniş o zenginliğe, o duanın hakikaten kabul olduğunun örneğini görüyoruz. Çevrelerindeki beldelerde oturan insanlar kaçırılırken can güvenliğinden yoksun bir hayat yaşarken onların kentine dokunulmaz ve güvenli bir belde yaptığımızı görmüyorlar mı? Ankebut altmış yedi. Yani Cenab-ı Hakk'ın bu nimetini hatırlasınlar. Orayı, onların o beldelerini güvenli bir şehir yaptığımızı Allah'ın bu nimetini hatırlasınlar. Allah'a ibadet etsinler. Evet.
Onları Cenab-ı Hak açlıktan doyurmuştu. Yani o nimet olmasaydı hakikaten o her taraftan gelme, şu anda bir düşününüz. Milyonlarca insan, her sene milyonlarca insan. Sadece hac mevsiminde ortalama beş milyon insan ki bu sınırlandığı halde. Bir de bununla beraber bütün yıl boyunca Umre'de, her ne kadar şu anda maalesef koronadan dolayı orada kapalı, sınırlı olarak bir müddet önce açıldı, gene sınırlı olaraktan o risk var. Rabbimiz, ben çocuklarımdan kimini namaz kılabilmeleri için senin kutsal evinin yanında ziraata elverişsiz bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, insanların gönüllerini onlara meylettir. Şükretmeleri için onları ürünlerle rızıklandır. İbrahim otuz yedi. Hakikaten o mana görülüyor. Hatırlayın, İbrahim demişti ki Rabbim burasını emin bir belde kıl. Ahalisinden Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri çeşitli meyvelerle rızıklandır diye dua etmişti Bakara yüz yirmi altı. O dua kabul olunmuş olduğu hakikaten görülüyor ve anlaşılıyor. Evet, demek ki o nimet İbrahim otuz yedide de Cenab-ı Hak böylece birçok nimetlerle orayı nimetlendirmiş oluyor. Onlara, o insanlara başka türlü geçim kaynağı olmayan kaya, taş olan bir yerde Cenab-ı Hak nimetini ikram ediyor. Allah çorak bir arazide yaşamalarına rağmen onları yaptıkları karlı ticaret sonucu açlıktan doyurmuş. Gerek yolculuklarında gerekse Mekke'de iken her türlü korkudan, saldırıdan emin kılmıştır. Bunlar Allah'ın evinin komşuları ve haremin sakinleridir. Bunlar Kabe'nin görevlileri ve hizmetçileridir. İşte Allah kendilerine bu kadar ikram ettiği için yalnızca ona ibadet etsinler, Resul'e tabi olsunlar. Uzun ve yorucu yolculuklara alıştıkları gibi ona ibadet etmeye de alışsınlar. Evet, Rabbin orayı emin bir belde olaraktan kıldı. Kasas yine elli yedinci ayet-i kerimede. Evet, burada da Kureyş'in isminin verilmesi. Mudar oğlu Kureyşler, Mudar oğlu İlyas, İlyas oğlu Müdrike, Müdrike oğlu Huzeyme, Huzeyme oğlu Kinane, Kinane oğlu Nadir soyundan gelen Nadir oğullarındandır. Kendilerine Kureyş adı verilmesinin sebebi hususunda şunlar söylenmektedir. Burada birkaç tane rivayet var. Buraya da bakılabilir, tefsirlerden özet hülasa olarak çıkartmış olduğumuz notlar. Evet, bu arada surenin gramer tahliline bakacak olursak birinci ayette li'ilafi ifadesi car ve mecrur olmuş olup üçüncü ayette ki gelen ya'budu'ya mütealliktir. Yine ikide bu da ilafihim ilaftan bedeldir. Rihle ifadesi ise ilafihim mastarının mef'ulün bihidir. Üç, fa baştaki fa zaittir. Lam emir içindir. Fiil aynı zamanda nunun hasfiyle de meczumdur. Haza ifadesi ise muzafun ileyhtir. Ellezi ifadesi ise Rabb'ın sıfatı olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olaraktan. Bu arada kıssadan da bir hissemiz var. Hocalardan rica edilir. Hocam, Sizlere emanet şu körpe yavrum, ortalıkta sürtüp gezmesin hocam. Gözümün çırası tek tasam kaygım, aç sefil perişan kalmasın hocam. Fidanıma hoş bak aman solmasın, kahraman yetişsin korkak olmasın. Rabbini tanısın dinsiz kalmasın, ahirette yakamı tutmasın hocam. Milletin şerefini şerefi bilsin, tarih okusun ki ne imiş görsün, her bir kötülüğü kalbinden bilsin, kendi milletine çatmasın hocam. Gaflet uykusunda sakın yatmasın, milletini sevsin, hain olmasın, Rus'a, Çin'e kanıp hemen azmasın, vatanı düşmana satmasın hocam. Asıl muallimi peygamber olsun, Kur'an'ı dinlesin, yolunu bulsun, İslam'ın nuruyla yolunu bulsun, küfran çamuruna batmasın hocam. Ey benim kardeşim, kıymetli hocam, hepimiz insanız, kardeşiz tamam. Ata yüreği bu, darılma aman, Bilal'im rayından çıkmasın hocam. Allah alemi bis sevap, en doğruyu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.